Adem, Balkan'ı ara. Bir geçmiş olsun diyelim. Hazır Kartal da yokken kalksın bize gelsin.
Şimdi korkar efendim o sizden.
Biz de tahrik ederiz, damarına basarız. Bizde usul mü yok? Ne diyorum biliyor musun? İskender'le Kartal'ı Balkan'a bitirtelim diyorum. Böylece elimiz kirlenmemiş olur.
Doğru söylüyorsunuz. Sonra Balkan'ı halletmek mesele değil zaten.
Değil mi ya?
Buyurun.
Derilmişsin damat. E niye aramıyorsun? Niye sesini duyurmuyorsun bize? Nasıl sevindim. Nasıl sevindim.
Eksik olma Barbaros Bey.
Barbaros Bey mi? Ben senin babanım, baban. Nasıl kahroldum sen öldüğünde?
Seni üzdüğüm için özür dilerim babacığım.
Hatırlıyor musun Balkan? Kimden alacağız kanını senin?
Ben kendi kanımın peşine kendim düşerim.
Sen. Sen mi düşeceksin elinde bastonla? <laughs> Neyse neyse. Geçmiş olsuna gelirdim. Ama Kartal'la babanla aram biraz bozuk da. Sen benden korkmuyorsun değil mi Balkan? Ha? Kartal bir de baban olacak o İskender. Korkutmadılar değil mi seni bana karşı?
En azıllarıyla paşa paşa uyumuşum ben. Sen onların yanında salon erkeğisin. Neyinden korkacağım?
Ben de öyle dedim Adem'e. Yürek yemiş bu Balkan dedim. O hiç korkmaz dedim benden. Alır torunumu gelir buraya. Alem bir an önce bilsin istiyorum Balkan. Senin ayaklandığını, aramızda bir husumet olmadığını, birlikte olduğumuzu. Benim bu saatten sonra Alpanların reisi olarak seni bildiğimi herkes öğrensin istiyorum. Anladın sen beni. Selametle. Ha, Balkan demeyeyim diyorum ama gene de diyeceğim. Kızımla torunlarıma iyi bak.
Kuzey! Hadi hazırlan gidiyoruz.
Nereye?
Kuzey. Hiçbir yere götüremezsin oğlumu.
Anne bir saniye.
Senin de görülecek hesabın büyük. Ama şimdi değil. Oğlumla işim var.
Balkan ne oluyor? Nereye gidiyorsunuz?
Evin jandarması da geldi. Hayırdır? Hadi o anası. Sen de gerildin.
Yollamam oğlumu seninle.
Hadi hazırlan.
Balkan nereye dedim.
Biri birine hesap verecekse o sensin. Bu kadın beni bu evde boğmaya kalkışıyor, sen onu koruyorsun öyle mi? İki ettiniz. Sıranız gelecek. Hazırlan.
Hiçbir yere göndermem bu adamla seni.
Onu beni bu adamdan yapmadan önce düşünecekti. Sakın amcamı arayıp ortalığı ayağa kaldırmayın. Ben kendi rızamla gidiyorum ona göre.
Kuzey.
Nasıl dedeciğim? Baban ayaklandığı için memnun musunuz? Sen, annen, kardeşin.
Düşünmedim. Bir düşüneyim.
Dedem pazarlığı ona göre yapacak oğlum. Baban sağından mı kalktı, solundan mı kalktı onu soruyor.
Ben ikinizin arasındaki meselelere girmek istemiyorum.
Önünde sonunda gireceksin. Senin yardımına ihtiyacım yok. Boşuna pazarlık peşine düşme. Alpanların başına kim geçeceğini merak ediyorsan etme. Ben geçeceğim.
Öyle mi?
Böyle.
Nasıl olacak o iş?
Alabildiğini yasal. Yani miras yoluyla. O bana getirdiğin mezar taşını nerede yaptırdıysan adresini alayım.
Bir evlat babasını öldürme noktasına nasıl gelir hiç anlamıyorum.
Yıldız'ın sana bayıldığını mı sanıyorsun?
Ama öldürmek istediğini zannetmiyorum.
Her baba öyle zannetmek ister.
Boş ver bunları sen şimdi. Önce damadımla şöyle karşılıklı oturup onunla beraber işleri haline yoluna koymalıyım.
Yapma etme, ortağım mı, kıyma, İskender bana lazım. Böyle şeyler yok mu?
Benim akrabam sensin Balkan. Senin iyiliğin için ne gerekiyorsa ben onu isterim. Zaten babanın planları belli. Geldi benimle de konuştu. Onun veliahtı Kartal. Seni hiç önemsemiyor. Zerre kadar değerin yok gözünde. Kuzey'i istiyorum.
Al. Nasılsa istediğim zaman alırım. Tapusu bende.
Yıldız'la Selin bir süre daha o evde kalacak. Onların da baba evine dönmesini alemle hiç kimseye anlatamayız. Sen resmi olarak Alpanların başına geçene kadar benim senin kayınpederin olmam, inan bana seni korur.
İhtiyacım yok. Ama kalsınlar. Sen bilirsin.
Adama silaha ihtiyacın var mı? Ne oldu Balkan? Hayırlı bir haber mi aldın?
Kapıdaki adamlarına sor bakalım. Adama silaha ihtiyacın var mıymış yok muymuş?
Efendim, dışarıda bir durum var.
Neler oluyor?
Efendim.
Gel benimle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.